Bir şey hissettiğinizde, bir sıkıntı hissettiğinizde şunu söylemenizi ben tavsiye ediyorum. Her türlü büyüye, sihire, nazara, musibete karşı La ilahe illa ente subhanek inni kuntu mine zalimin. Hazreti Peygamber biri bu duayı yaptığında öyle dedi. Bu adam şimdi neyi isterse Allah ona verecektir. La ilahe illa ente subhanek inni kuntu mine zalimin. La ilahe illa ente subhanek. Senden başka ilah yok. Subhansın. Her türlü noksanlıktan uzaksın. İnni kuntu mine zalimin. Zulmeden benim ya Rabbi. Sen değilsin ya Rabbi. Kul zulmetti. Kulu affeyle ya Rabbi diye hatamızı, kusurumuzu anlayarak, ikrar ederek Yüce Allah'ın huzuruna döneceğiz ki Yüce Allah rahmetiyle, mağfiretiyle, hidayetiyle bizleri, bizleri korusun, bizleri muhafaza eylesin. Allah bizi bizim nefsani kötü hislerimizden de uzak eylesin.